Arkadaşlar herkese tekrardan merhabalar. Yeni bir etkinlik geldi ve etkinlik videosu çekmeye karar verdim. Bir seri şekilde gelecek bu. Yani her hafta ve, e, belli günlerde etkinlikler çıktığı zamanlarda size artık etkinlik videoları çekeceğim. Şöyle hızlı bir şekilde etkinliğimizden bahsedeyim size. Şöyle sınırlı etkinlik. Sınırlı etkinlikte üç gün boyunca, e, online olduğunuz zaman size on sıcak nokta puanı ilk gün, ikinci puan, ikinci gün gene on, üçüncü günde on beş. Burada ayrıca özel ödüller var. iki kat X P, Ölüler Diyarı ve yorgunluk kutusu. Burada yorgunluk kutularını toplayın arkadaşlar. Hemen basmayın boss keseceğim diye. İlerleyen zamanlarda size bu yorgunluk kutuları çok işinize yarayacak. Bilginiz olsun. Ayrıca tüy de veriyor burada. Bu tüyler de sizin güçlerinizi yükseltecek. Bunun dışında e, süre sınırlı yükleme. Süre sınırlı yükleme her etkinlik geldiğinde açılan bir efekttir. Burada işte yükleme yaptığınız kadar size ödüller veriyor. Bunun dışında şimdi en önemli yere geldik. Sıcak nokta. Sıcak nokta arkadaşlar, e, burada işte her sıcak nokta topladığınızda size buradaki ödüllerden veriyor. Burada, e, bazı yerlere dikkat çekmek istedim. Şimdi burada dünya boss, e, e, kişisel boss evi, bir de V I P boss evleri diyor. Burada yirmi tane kesme hakkınız var. yirmi kere kestiğiniz zaman size altmış puan verecek. Ve siz buradaki altmış puanlık işte moda kutusu, anahtar ve tüyü alabiliyorsunuz. Şimdi V I P olmayan arkadaşlar bunu nasıl yapacak? Şöyle hemen size küçük bir detaylı göstereyim. Burada sonsuza geliyoruz. Sonsuza geldik, girdik. Hemen hızlı bir şekilde, zaten bunlar seviyeleri çok düşük olduğu için hızlı bir şekilde kesersiniz. Şöyle gördüğünüz gibi zaten tek atıyoruz. Hemen süre sınırlı sürpriz. Hafta sonu eğlencesi. Gördüğünüz gibi yirmi beş puana çıktı. Sonsuz bosslarda sınırsız bir şekilde kesebilirsiniz. Ayrıca kişisel boss evi, V I P boss evi ve normal dünya bosslarından da bu, e, sayıları da yükseltebilirsiniz. Bunun dışında Ölü Diyarı on kere girebiliyorsunuz. Size elli puan verir buradan. Tabii on kere girmek biraz zor çünkü, e, üç gün bu üç gün sürüyor bu etkinlik. Her gün, e, en az üç kere gireceksiniz. Bir günde dört kere gireceksiniz. Çok fazla bağlı elmas alır bu sizden. E, ama yine de yüksek ödülleri almak için yine bir fedakarlıktır. Ayrıca av, av var burada da. Şimdi bu av nasıl oluyor? Size hemen göstereyim. Ben de anahtar şu an bunları açamadığım için Şöyle bunu kutu. Şu anda galaksi anahtarı anahtarım var benim. Galaksinin anahtarı. Bu galaksi anahtarı iki yüz bir seviyedeyken açılacak. Ve şu anda bizim seviyemiz yetmediği için bu avı gerçekleştiremiyoruz. yüz yetmiş dört seviyedeyiz. Av da burada arkadaşlar. Şu anda üç tane bizde av var. Yani üçünden de basabiliyoruz. Zaten günlük olarak bedava veriyor. Ve bunlar, e, size güzel puan kazandırıyor. Onun dışında burada dilek töreni var. Dilek töreninde ne işe yarıyor arkadaşlar? Bunu da size söyleyeyim hızlı bir şekilde. Burada gerçekten çok güzel hediyeler var. Çok güzel ödüller var. Bu sizin, e, dünya seviyesi, seviyesine göre ve sunucu seviyesine göre belirlenen bir şey. Mesela burada en özel olarak ilk başta gösterdiğim gibi kar ejderhası. Sizin bineğiniz var. Bu çok zor çıkan bir şey zaten. sıfır nokta beş oranı var. Burada zaten gösteriyor, e, ayarlarında, yani ipucusunda. Onun dışında yani on üç tanrı kanadı gerçekten çok önemli. E, canavar genişletme kartı Lucifer. Şu anda çok fazla çıktı Lucifer. E, onun dışında Kutsal Kar, Kutsal Güneş, Uriel. Artık zaten Uriel gibi işte, e, Gab-, Rafael gibi bu tarz şeylerin pek bir önemi kalmadı. Yani çoğu kişiye çıkıyor artık her gün olarak. Burada önemli olan Lucifer ve, e, Kutsal Kar, bunların düşmesi. Bunlar daha değerli. Bir de ayrıca buradaki Tanrı kanadı. Bunun dışında ne veriyor? Şimdi üst kata çıkabilmeniz için, yani bu ödüllerden birisini alabilmeniz için sizin dilek ödülünü, yani tören ödülünü çıkarmanız gerekiyor. Tören ödülünü çıkardığınız zaman bunlardan kesin olarak garanti bir tanesini alabiliyorsunuz. Yani burada çeke basıyorsunuz ve, e, buradan kesin olarak bir tanesini alıyorsunuz. Bunun dışında ne alıyorsunuz arkadaşlar? Hemen şöyle yüzde kırk dokuz oranıyla orijinal kutsal taş, canavar taş, e, kırmızı runik, onun dışında pembe şeytan ruh hapı, bunları çıkartabiliyorsunuz. yüzde yirmi yüzde otuz civarında da Gabriel, bunlar çıkıyor. Kırmızı canavar taşı, e, öfkeli bela parçaları, bir de şeytan ruhu hapları çıkıyor. Ee, gerçekten güzel bir etkinlik, tavsiye ederim. Ee, diğer etkinliklere nazaran daha güzel ödülleri var. Yani daha garantici bir ödülü var. Tabii bu garanti ödülü alabilmek için de sizin, e, burada tören ödülünü, yani dilek ödülünü çıkartmanız gerekiyor. Mesela burada gördüğünüz gibi bir arkadaş buradan Lucifer çıkardı. Tören ödülü çıkartıp. Gerçekten güzel bir, e, etkinlik. Onun dışında Çarkıfelek var arkadaşlar. Çarkıfelek'te siz yükleme yaptığınız zaman, yani en az altı yüz seksen elmas yüklediğiniz zaman buradaki Çarkıfelek dönüyor. Atıyorum size altmış sekiz elmas geldi. altmış sekiz elmasın altında da buradaki, yani on katı, sekiz katı, beş katı, bir katı, e, V I P'lere özel, bu da dönüyor ayrıca. E, atıyorum size altmış sekiz elmas geldi ama üç katı geldi. Siz altmış sekiz elmasın üç katını alacaksınız arkadaşlar. E, bunun da bilgilendirmesini yapayım. Diğer etkinliklerde gene aynı şekilde seri olarak devam edecek. Diğer etkinlikte bu serinin devamını göstereceğim arkadaşlar. İnşallah, ee, güzel bir video olmuştur. Yorumlarınızı bekliyorum.